Hocam Ürdün'le Batı Şeria arasında Lut Gölü var. Biliyorsunuz Lut Gölü kırmızı olmuş.
Evet. Hmm.
İngiltereli araştırmacılar, İngilizler araştırıyorlar. Nasıl kırmızı olduğuyla alakalı hiçbir şey bulamıyorlar kendiliğinden. Kırmızı bir hale geliyor.
Hmm.
E, gölün kırmızıya dönmesi olayını bulamadık diyorlar. Neden böyledir? Kimileri diyor ki işte demir oksit kaynaklı olabilir falan. Ama araştırma öyle bir şey de yok.
Hmm.
Acaba diyorlar işte bu kıyamet alametiyle alakalı böyle bir şey bildiğiniz var mıdır diye soruyorlar.
Maşrıktan kırmızı direkler diye hadis-i şerif var. Efendimizin hadis-i şerifte.
Evet.
Yani doğudan kırmızı direkleri gördüğünüz zaman bir senelik e, yemeğinizi stok edin diye hadis. Hortum kalkar mı? Kırmızı direklerden e, murat o mudur?
Evet.
Onları bilemiyoruz ama enterasan yani. Lut Gölü'nün kırmızıya dönmesi tabii ki mutlaka bir şeyin işaretçisi bu.
Evet. Evet.
Dikkatli olmak lazım.
Kabe'nin örtüsü de kalktığında söylemiştiniz hocam.
Evet.
Böcekler sardığında da mesela yani evet.
Evet, evet. Bir şeyin işaretçisi bu. Bir şeyin belki de yani hani belki de yani hani şu an eşcinsellik namına çok sapkınlık düşünceler ortalığı sarıyor ya, Allah Subhanahu ve Teala yani sizden öncekileri batırdım işaret veriyor olabilir yani, şey selektör yapıyor Allahu Teala <laughs> kırmızıyla.
Evet. Evet. Oradan bir işaret verip evet, evet.
Tamam mı? Ee, sizden önceki sapkınları ne yaptım bakın.
Ateşin rengi çünkü.
Sizi de yaparım yani. Bu sıra aldınız başınızı gidiyorsunuz.
Dikkati oraya çekiyor değil mi hocam?
Ee, aynen sapıklıkları normal görmeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Sizi de batırırım sonra görürsünüz demek istiyor olabilir Mevlamız.
Evet. Hocam burada Karasu ilçesi var malumunuz. Orada da denizde hortum oluşuyor.
Evet.
Üç tane, bir tanesi ufak, iki tanesi büyük.
Evet.
Hortum da işte karaya kadar yanaşıyor. Ondan sonra yok olup gidiyor.
Ee, Sakaryalılar da kendine gelsin.
Evet.
Batı'nın en muhafazakar şehri olarak bilinen Sakarya'da haddini aşmaya başladı. Yani sahil kenarlarında İslam'a aykırılıklar, e, okulların okullardan mütevellit üniversitelerin çoğalmasıyla birlikte edepli ahlak edep ahlak ileriye gitmiyor. Edepli ahlaklı insanlar çoğalmıyor maalesef. Okullar geldikçe zinalar çoğalıyor, fuhuşlar çoğalıyor, rezaletler çoğalıyor. Karasu'da da artık bu yaz neler yaptılarsa Allahu Teala bir e, ayağınızı denk alın işareti vermiş hortumuyla. Sakaryalılar dikkat etsinler. Allah'ın kulu olduğumuzu, olduğumuzu unutmayalım. Allah'a asi gelmeyelim demeyelim yani. O şimdiye kadar ne günahlar işledik bir şey olmadı şimdi ne olacak? Öyle birden Allah bir kesti mi? Ha üç tane hortum. Kenarıya kadar gelmiş. Üstüne gelse ne yapacaksın? Hiç. Yapabileceğin hiçbir şey yok ya. Allah'ın azabı ve intikamı çok çetin olur yani. Allah muhafaza buyursun. Tövbe edelim, hakka dönelim, kalbimizi, yönümüzü, yolumuzu.
Amin.
Yanlış işler etmeyelim, etmeyelim. üç beş kuruş para kazanacağız diye tabiri caizse genel ev yönetiyormuş gibi işler yapmayalım yani. Bu yazlık kiralayanlar, bilmem okulların etrafındaki apart kiralayanlar, Allah muhafaza. Yani böyle nikahsız insanları oralarda Kalmalarına para kazanmak için izin veriyorlar. Ne yapıyorlarsa ses çıkartmıyorlar. Bunun da yani tabiri caizse kendi tabirleri bunlar. E, kerane işletiyoruz diyorlar dalgasına da yani.
Evet.
Tamam, biliyorlar ne olduğunu da ve yapıyorlar para için.
Evet.
Allah muhafaza buyursun Celle Celaluhu.
Amin.
Bu tip şeylerden geri duralım.
Amin.
Allah'a Celle Celaluhu güzel bir kul olalım. Yoksa bizden öncekilere gelen bela bize de uğrar yani.
İnşallah.
Allah muhafaza buyursun.
Amin.